Hazır mısınız?
Hazırız.
Müdüre onu sağ salim getireceğimize söz verdik, unutmayın.
Merak etmeyin. Biz sözümüzde dururuz evvelallah.
Hadi.
Hadi bismillah.
Başarılı olursak bu adamlar benim.
Önce müdürü getir. Sonrasına bakarız.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Beyler biz bununla mı gideceğiz operasyona?
Bu ne ya? Operasyona mı gidiyoruz, konferansa mı arkadaş?
Gitmeden önce size bir şey söylemem gerek.
Buyur.
Tekrar dürüm mü yapmak istersin yoksa yeni time katılmak mı?
Ya şimdi eski günler başkaydı tabii. Ama
Ya sen? Araba yıkamaya devam mı?
Allah muhafaza. Yeter.
Bana hiç sorma. İşsizim zaten.
Eğer bugün başarırsak hepimiz için yepyeni bir hayat başlayacak. Sadece bunu bilin istedim.
inşallah.
Eyvallah.
Hadi atlayın.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bugün bir telefon aldım. Parkta öldürdüğümüz mühendis kadınla ilgili. İşverenimiz durumdan memnun. Paraları hesabınıza yatırdım. Ama işimiz daha bitmedi. Şimdi bu kadın gibi yedi kişi daha var. Öldürdüğümüz her akademisyen için bir milyon lira alacağız. Eğer hepsini öldürmeyi başarırsak bir milyon da bonus.
Kusura bakmayın, unutmuşum.
Ne yapıyorsun lan sen?
Özür dilerim Sencer Bey.
Hı. Ben burada hepimizin hayatını ilgilendiren bir şey söylüyorum. Ama senin telefonun çalıyor.
Bir daha olmaz efendim.
Hata yapabilirsiniz. Hepimiz bazen yaparız. Ama saygısızlığa tahammülüm yok. Sizden biriniz öldüğünde böyle aptalca sebeplerden ölmesin. Erkek gibi ölsün.
Bir de şu ekip bir işi var.
Evet. Buraya gelecek olan elemanlar. Ekip bir diye bilinen meşhur özel harekat timi. Patron onların cesetlerini özellikle istedi. Kişisel bir meseleymiş.
Gelenler var abi.
Hazırlan. Yerlerinize geçin. Buraya girenlerin hiçbirinin sağ çıkmasını istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hadi. Şu iki salağı da kapıya dikin. Biraz gerçekçi görünsün.
Anlaşıldı efendim.
Önden buyurun.
Allah. Beyler, kıyafetler bir dar değil mi ya?
Of, illa açacağım bu konuyu abi.
Vallahi bana yakıştı gibi.
<laughs> Çek lan karnını içeri. Göbekli Batman.
Batman neymiş abi?
Ben ekibimde ciddiyet isterim. Disiplin isterim. Buraya eğlenmeye gelmedik. Belki buradan sağ çıkamayacaksınız.
Ne olmuş yani? Allah Allah.
Amirim, buyurun.
Havalara bak. Sanki biz bilmiyoruz.
Sen de aklı başında birine benziyorsun.
Görüntü tamam.
Sadece üç kişi miyiz?
Çok güveniyordunuz kendinize.
Sorun yok. Hadi gidelim.
Ben buradayım.
Hadi bismillah. Ya Allah.
İki kişi var.
Tamam, sessiz halledin. Sizi fark etmesinler.
Hadi bismillah.
İki kişi tamam. Onları hallettik. Ben buradan giriyorum. İkiniz de arkadan girersiniz.
Tek başına dalacaksın yani. Birader bak adamlar kaç kişi bilmiyoruz.
Şansımızı deneyeceğiz. Beyler unutmayın. Balta ve müdür için yapıyoruz bunu.
Eyvallah kardeşim. Carlos, yürü.
Ortalığın bu kadar sakin olması canımı sıkıyor.
Yine mi tuzak? O zaman niye kapıya adam koysunlar ki?
Tuzak olduğunu düşünmememiz için.
Seninkiler geldi. Kurtaracaklar seni. Az daha dayan. Geldiler. Hazırlan sen de.
Helal olsun.
Abi bunlar bizi bekliyorlar, haberin olsun.
Fazla bekletmeyelim kardeşim. Ayıp olmasın.
Eyvallah.
At silahını! Dur! At!
Dur! Ateş etme.
Yat yere!
Çok iyi İlker. O adam bize lazım.
Sebo dikkat et!
Lan teslim ol! Kıpırdama.
Tamam bırak.
Kıpırdama oğlum, indir silahını.
Ateş etmeyin. At silahını!
Yat yere yat!
Kıpırdama.
Başka kimse var mı?
Kapıda iki nöbetçi vardı.
Onlar sizlere ömür kardeşim. Başka?
Dışarıda da biri vardı.
O da eşek cennetini boyladı. Başka?
Lan başkası var mı?
Başka kimse yok o zaman.
Kalk lan. Kalk!
Kalk!
İlker!
Ee, bu kadar mıydı?
Hepsi bu kadar var diyor. Başka kimse kalmadı diyor.
Bizim müdür nerede? Konuş lan!
Sırıtma lan. Allah canımı alsın doldururum böğrünü. Müdürüm nerede?
Söylesene!
Söylesene lan müdür nerede? He?
Burada.
Atın silahları, bırakın müdürümü. İndirin silahları. İndirin silahları, bırakın müdürümü. Bıraksanıza lan.
Evet, beyler, buraya kadar. Atın silahlarınızı.
Sakın yapmayın. Amaçları zaten bizi öldürmek.
Küçük sırrımızı açık ediyorsun müdür. Ağzında bakla ıslanmıyor bakıyorum.
İndirin silahları. Lan indirin silahları, bırakın müdürü. Hadi.
Bak o adamın kılına bir zarar gelmesin he.
Fazla bir şansımız yok gibi İlker.
Aksi.
Beyler indiriyor muyuz silahları?
Yapmayın çocuklar. Sakın yapmayın.
Tuzak olduğunu biliyordum.
Uzatmayın isterseniz. Bırakın silahları!
Tamam sakin ol yeter tamam. Tamam indiriyoruz tamam. Bir delilik yapma sakın tamam.
Bırakmayın sakın.
Ayşegül izliyorsun değil mi? Hemen git buradan.
İlker ne oluyor orada?
Git buradan. Destek çağır çabuk.
Nasıl olur bu ya? Nasıl olur?
Gidiyor muyuz?
Hayır. Silahını al gel benimle.
Sakın yanlış bir şey yapmayın. Bizimle geliyorsunuz.
Yürü. Yürü dedim. Yürü. Zuhal ben çıkıyorum. Patron çağırdı. Acil gitmem gerekiyor. Sen işi halledip bana katılırsın. Bir sıkıntı yok değil mi?
Hayır canım, bir sıkıntı yok. Sen işine bak. Burada çok az bir işimiz kaldı zaten.
Zuhal, seni seviyorum.
Bir daha söyle.
Ayşegül biliyor mu vaziyeti?
Ona gitmesini söyledim.
Ayşegül Hanım da sizinle kalacakmış.
Hay Allah. Sana gitmeni söylemiştim.
Burada emirleri ben veririm.
Abi yok, imkanı yok, biz bu kadınla anlaşamayacağız.
Demek beni arıyorsunuz.
Ne istedin bizim Recep'ten?
Hiçbir şey.
Neden kurdun ona bu tuzağı?
Hiçbir sebebi yok. Sadece doğru adamdı. Gazeteleri görmüyor musunuz? Her gün kafayı yiyen eski polis haberleri. İnandırıcıydı bence.
Senin ben o dilini var ya.
Dur lan! Aa! Aa! Geç yerine. Aa! Yürü.
Öldürdüğünüz mühendis çok kıymetli bir insandı.
Evet. Ve iyi para ediyordu.
Allah cezanı versin. Sen iğrenç bir yaratıksın.
Şu arkadaşın dili çok uzun. İstersen senden başlayalım. Ha. Bu arada ölmeden önce belki bilmek istersiniz. Arkadaşınız Recep de sizinle aynı akıbeti paylaşacak.
Tamam önce bizi al tamam. Tamam kadını bırak önce bizi al tamam yapma. Yapma. Kadın yapma. Yapma.
Hayatım, sen misin? Konuşsana, kimsin?
Ben AkifEmir. Balıkçıyım.
Abi.
Kendimi anlatmayı pek beceremem. Zaten konuşmayı da sevmem. Sadece şunu bil. Arkadaşlarım konusunda hassasımdır.
Akif abi! Acıma bu şerefsizlere!
Ay ben seni gönderene kurban olayım be. At silahını.
Yaklaşmayın! Yaklaşmayın!
Nedense içime doğmuştu.
Aha, hemen de rol çal.
Ne var oğlum? O benim abim.
Yaklaşma!
At silahını!
İndir silahını.
Yaklaşmayın yakarım.
İndir silahını!
At silahını! Rehine olayına ayar olurum.
Abi.
<laughs> Kardeşim.
Neredesin sen ya?
Buradayız işte.
Tamam yeter yeter.
Carlos.
Abilerin kralı bu kralı.
Kardeşim.
Abim benim be.
Müdürüm iyi misiniz?
Şükür kavuşturana.
İyiyim.
Şükür Akif.
Abim.
Kurban olurum.
Abim.
<laughs>
Kardeşlerim.
İyi misiniz müdürüm?
İyiyim iyiyim.
Çok özledik seni be abi. Bir gittin bir gittin abi. Aramadın da sormadın da. E bize bari yapmasaydın be abi. İnsan bir arar sorar be Akif abi.
Neredesin be birader? Niye hiç arayıp sormadın?
Öyle lazım geldi. Neyse uzatmayın.
Hadi müdürüm yavaş yavaş.
Peki bizi nasıl buldun? Burayı nasıl buldun abi?
Gazetede haberi görünce şubeyi aradım. Zar zor söylediler. Ne yapacaktım? Oturup bekleyecek miydim? Ben de kalktım geldim işte. Beni beklemiyordunuz değil mi?
Kalk bakalım. Kalk. Hadi. Sen kimsin? Nereden çıktın?
Ben balıkçı Akif. Denizden çıktım.
Vay!
Vay müdürüm.
Deli oğlan.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Nerelerdesin sen ya? Görüyor musun? Postu deldiriyorduk az daha. <laughs> Nerelerdesin sen ya?
Denizdeydim müdürüm, denizde.
Geber!
Hakan!
Müdürüm!
Müdürüm! Müdürüm!
Hayır!
Müdür bıçaklandı abi.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Müdürüm bıçaklandı abi.
Müdürüm.
Sebo, ambulans çağırın hemen. Çabuk.
Carlos, telsizler orada.
Aldım, aldım. Kartalı Çuva, Kartalı Çuva. Gebze Sanay'dayız. Müdürümüz yaralandı. İvedi bir şekilde ambulans gönderin. İvedi bir şekilde.
Müdürüm.
Kartalı Çuva anlaşıldı mı? Kartalı Çuva! Gerekirse yoldan çevirin. Müdürümüz yaralandı.
Akif. Akif dinle beni. Bunlar sana emanet. Akif. Sakın bırakma bu çocukları. Akif, bu işin arkası olsun. Çocuklar, hakkınızı helal edin.
Helal olsun müdürüm.
Helal olsun. Helal olsun.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Allah!
Kalk aç şu telefonu aç!
Tamam.
Güzel konuş.
Alo. Canım.
Hayatım ne oldu? Sesin kötü geliyor.
Sencer, yaralandım ben.
Ne diyorsun Zuhal?
Bir adam geldi.
Herkes öldü. Bir tek ben kaldım.
Hemen geliyorum.
Sencer sakın gelme. Kalabalıklar. Bir şey yapamazsın. Lütfen gelme.
Zuhal korkma, kurtaracağım seni, tamam mı? Sakın korkma, güven bana.
Sencer, seninle bir daha asla görüşemeyeceğiz.
Görüşeceğiz. Bırakmayacağım seni. O adam yakınlarında mı? Orada mı?
Evet.
Ver onu bana.
Ne?
O adamın telefonu ver!
Seni istiyor.
Konuş.
Bana bak lan. Kimsin necisin bilmiyorum. Ama o kadın benim için çok değerli. Ona karşılık ne istersen veririm sana. Paraysa para.
Yanlış adamla konuşuyorsun.
Kimsin lan sen? Polis değil misin?
Hayır. Ben kötülere Azrail bir faniyim. Senin için özel bir görevle geldim.
Bak sen benim kim olduğumu bilmiyorsun.
Kimmişsin?
Her şeyi yapabilecek biriyim. Hele o elindeki kadın için.
Gel o zaman al eşini buradan. Öyle konuşmaya devam edersen sıkacağım kafasına çünkü.
Hele bir dokun ona.
Bana bak lan züppe. Bundan sonra senin leşini görmeden rahat yok bana. Müdürümün de eşinin de hesabını vereceksin. Hangi deliğe girersen gir, nereye saklanırsan saklan bulacağım seni.
Elinden geleni ardına koyma bakalım.
Duydun mu lan beni? Duydun mu? Benimsin artık.
İyi o zaman. Şimdi sen beni dinle. Bundan böyle benim için yalnızca sen varsın. Hep ensende olacağım. Ta ki seni, sevdiklerini parçalara ayırıncaya kadar.
İyi. Göreceğiz bakalım. Ama önce seni kiralayanlara söyle, bu vatana, bu millete bela olmasınlar. Çünkü artık ben buradayım. Biz artık buradayız. Beyler, yeni kavgalara hazır mıyız?
Evelallah hazırız.
Hazırız abi. Hazırız abi.
İyi. Çünkü çetin geçecek.